Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Ama Minecraft serisi yapacağız. Minecraft 1. bölüm. Minecraft serisi yapacağız. Hani şu Minecraft oynadığım videosu var ya arkadaşlar. O video çekirken hep aklıma şu geliyordu. Minecraft serisi yap. Minecraft serisi yap adamım. Ve Minecraft serisi yapıyorum arkadaşlar. Minecraft serisi 1. bölüm. Ve yeni bir dünya oluşturacağım. Şimdi davranış paketlerinde arkadaşlar ben hani şu silah modu indirdim Minecraft videosu var ya arkadaşlar. O silah modunu aktifleştiriyorum. Ve başlıyorum. Umarım güzel bir yer. Allah'ım inşallah güzel bir yer çıkar. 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 <clears throat> Hadi be. Ha. Ha. <laughs> Ben güzel bir yer. Siz tokatlayabileceğim sizi. Madinin don, madinin don, li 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 la li. Ortalara, ortala. Li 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 la li la, ortalara, ortala, tung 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 sahur tung tung. Hemen bunu yapalım. Aa bak şundan yapabiliyormuşuz. Oğlum bundan elmas, oğlum bunu elmasla yapabiliyoruz ya. Bak şunu elmasla yapabiliyoruz bunu da. Oo. Onu yapamam ki abi. Ben bak bunu yaparım. Bak bunu yaparım ben, yaparım ya. Kolaydır, kolaydır. Ne lazım? Tam yaparım ben bunu. Şimdi Ve bura mağara bir yer var, mağara. Mağara yok. Aa, mağara varmış. Ve mamma mia profta. Arkadaşlar şimdi size görevlerimi söyleyeceğim. Bak, birinci görev full taş eşyalar yapacağım. İkinci ve yemek alacağım. Yemek kasacağım, böyle bir sürü yemek alacağım. Bir sürü et alacağım. Ondan sonra ikinci görev mağaraya gireceğim. O mağarada kömür mömür o mağaraya sömüreceğim. Üçüncü görev de mağaradan çıkacağız ve evimizi yapmaya koyulacağız. Tam o. Bir de kömür var. O kömür de iyi ki çıktı. Tung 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 sahur ta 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 sahur. Din din dun ma din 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 dun li li la li la arkalara arkala. Aa dur. Şey yapmadım. Din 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 dun ma din din dun li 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 la li la. Ne bakıyorsun lan? Kekolar işte böyle. <clears throat> Güzel bir başlangıç oldu yani. Bir sürü kömür de bulduk. Ve büyük bir kömür damarı galiba. Evet, büyük bir kömür damarı. Küçük bir kömür damarı. Ha? Tam iyi bir kömür damarı. Ya oğlum. Yine mi? Şimdi iyi bir kömür aldık. Kaç kömür? 18. Şimdi mağara neredeydi? Buradaydı değil mi? Burada. Bir şey yok ki oğlum bu mağarada diyecektim. Bakır var. Bakır bir işe yaramıyor. Bakır hiçbir işe yaramıyor. Sadece bir dekorasyon. Ve şu bakır golemi Minecraft'ta gelseydi ben şu an o bakırlara çok büyük bir önemi olmuştu. Ben bakır golemini yapabiliyor muyum acaba? Yapamıyorumdu ki. Yapamıyorumdur bence bakır golemini.
Büyük bir mağara. Büyük, çok büyük bir mağara. Var mı? Heh. Şeyimiz burada. Koy buraya. Hı. Tüm kömürleri bitirmeyek oğlum. Kömür lazım bize. Yemek falan pişiririz, yeriz. Uhuhu. What the hell no? Bak orada şu önümüzde ağaçlık var. Oraya gitmeliyim. Çok büyük bir mağara oğlum. Oradan neler çıkar neler bize. Oradan neler çıkar neler bize. Şu an oradan bir ton elmas çıkıyormuş. Şu an oradan bir stek elmas çıkıyormuş var ya. Onun hayalini kurmak bile zor var ya. Şu yarığın deli olacaktı orada. O yarık falan. Nereden oldu? Bulduk. Bulduk. Oğlum. Kömür. Uf, havalar uçum oğlum. Bu ne? Oğlum. Oh, ametist. Ametist. Havalı oğlum, bu benim bir şey. Ben buraları buraya kurulurum var ya. Ben burayı ağzına tükürürüm ben bu mağaranın var ya. Ben bu mağarayı gebertirim. Gebertirim. Dur ayarlardan hemen şey açmalıyım. İyi görebilmek için. Orkalara orkala. Boş ver, böyle görürüz. Bak tam altımda, bak tam altımda.
Tam altındayım. Kömürün. Dedim tam kömürün altındayım. O mağaradan bize neler çıkar neler var ya. Buradan bir stek elmas çıkıyormuş. Onun hayalini kurmak bile zor. Yanlış yere koyduk. Tamam şuraya bir açalım güzelce. Bakır alalım yine de. Şu ne olur ne olmaz diye. Şak diye doğru yere. Biz bu mağaradan çıkmayacağız abi. Kararımızı verdik. Biz bu mağaradan çıkarsak neyiz? Ama gece de çok kötü mağara canavar çıkacak. Ne yapacağız? Savaşacağız abi, ne yapacağız? Ama nasıl buraya... Güzel Minecraft Pro'da kullanacağım. Yavaş yavaş gece oluyor sanki. Aç şurayı. Bak şu koyduk. Gel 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 gel. Heh. O gece oluyor. Gece oluyor. Ver. Şuraları meşale. Canavar doğmasın. Gece olacak ya. Of. Oğlum doku açıları bile bozuluyor var ya. O kadar büyük bir mağara bura.
Ay, bu yerimden fırladım. Oğlum şu Creeper öyle bir sesi geliyor ki var ya. Mayını sanki anasının nereden attı o? Ben dedim canavar doğuyor. Ay! Öl öl! Lan ölsene! Oo, little what the? O zoom. Oo! Oğlum lan bu şey biyomu? Balçık biyomu lan bura? Balçık da ooo, ben burada bayağı bir balçık kasılırım var ya. Savaşabilir miyim? Hayır. Çünkü o beni yerden yere vurur, canı var. <laughs> Oh, zehir bastı, zehir bastı şerefsiz. Meşalesiz yerlere meşale koymalıyım. Bak ametist. Canım yok. Oğlum. Duracak bir yerde yok, öleceğim. Ama süt mü yok mu? Bir tane bile hasarda ölebilirim. Bir tane bile hasarda ölebilirim. Kendimi sular dışına kapamalıyım. Ah. Tamamdır. Of, hiç yemek toplamamışım ki. Hiç yemek toplamamışım. Tamam ya, sorun değil, çıkarız çıkarız. En azından bunları yiyelim.
Neyse. Bizim canımız dolar biraz. Hepsini yiyince de zehirleneceğiz. Ne yapacağız? Tamam, en azından şansımızı deneyelim. Ve benim hemen bir tane kalkan yapmam lazım. Kalkan yapmazsam çok kötü. <laughs> Bir memo. Tam pişmiş tavuk güzel. Olacak şey miydi bu ya? Of. Of, bıktım ya. Tamam, anladık anladık. Şu tarif şeyini kapa ya oğlum. Ama da XP kasarız. Benim hemen odunum yok mu? Var odunum oğlum. Niye odun yok diyorum. Tabii tabii. Güzel. Çok iyi. Benim kazımı yapmam lazım. Ne haber? Bakalım bir. Çıkamam ki ben buradan. Daha hiç de çıkamayacağım ben buradan. Hala gece. 24 dakika burada mı bekleyeceğim? Arkadaşlar gündüz olsun, videoyu açacağım. Evet man. Geldik. Keno geldi. Gel bil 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 bil. Gel bil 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 bil. Git bil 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 bil. Şu ametist, ametist.
Oho! Canım yok zaten, gerizekalı. Oh, sese bak. Oho, sese bak. Dürbün yapabilirim arkadaşlar. Yay, dürbün yapabilirim. Ama dürbün yapmak için bunlardan ihtiyacımız var değil mi? Ha, 4 tane. 4 taneden bir tane dürbün yapabiliyoruz galiba. Tam bilmiyorum. Dürbün yapabilirim. Dürbün işime yarar. Dürbün çok çok işime yarar. Dürbün. Dürbün. Dürbün yapmak için bakıra ihtiyacım var. Oğlum, dürbün yapmak için bakıra ihtiyacımız varmış. <clears throat> Neden? İki tane. 1, 2, 3, lapis. 1, 2, 3, lapis. 1, 2, 3, lapis, lapis, lapis. 1, 2, 3, lapis, lapis, lapis. Dürbün, dürbün yapabiliyor Keno Baba. Dürbünü ile etrafı gözetliyor Keno Baba. Allah Allah. Uno stres. Artık etrafta neler var neler yok bakabileceğiz. Kolayca.
Canavar zannettim. Canavar zannettim. Canavar zannettim. Ve bir miktar altıma etmiş olabilirim. Canavar zannettim. Çünkü Creeper zannettim. Beni patlatabilirdi, ölebilirdim. Korktum. Korktum aptal canavar. Herkes beni korkutuyor. <clears throat> Güneş bile beni korkutuyor. Bir gün güneş patlayacak. Bir gün güneş patlayacak ve dünyada kimse kalmayacak. Bir gün güneş patlayacak. Tüm güneş sistemi ölecek. Dünya diye bir şey kalmayacak ve insanlık diye bir şey kalmayacak. Bir gün güneş patlayacak. Kaç milyar yıl sonra bilmiyorum. Milyon ya da milyar. Bilmiyorum. Ve lapis adamım. Lapis, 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 lapis. Şu Enderman'e bakmadan şu demirleri. <laughs> Abi ben bir şey yapmadım. Sadece burada. Sadece arkadaşımla oyun oynuyordum. Ona postalayacağım. Ona pasta postaladım. Hah. Evet. Tamam, bir canavar yok, manavar yok. Pilavar yok. Ha bak, şu demirler bana çok lazım. Demirler bana lazım. Demirler bana lazım. Demirler bana lazım. Demirler bana lazım. Şuradaki tüm gördüğüm demirleri almalıyım. Ve canavarların gebertmeliyim. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Bana bir tanecik dokunursa ben de yanarım. Demir falan göremiyorum.
Ama öleceğim ya. Açlıktan öleceğim. Bak orada bir tane daha zombi var. O yüzden tüm creeper'ları postaladık zombilere. Daha hala zombi var. What the? Hayır dur, hayır dur, hayır, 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 hayır. Bana saldır, ona saldırma. Ben onunla takas yapabilirim. Hey man. Takas yapabileceğimiz bir şey var mı? Takas bir şey yapamazsak seni öldüreceğim. Yok, ben onlara sahip olamam. Bana tükürüyorlar. Hala bana tükürüyorlar. Hala bana tükürüyorlar. Oğlum siz istediniz ha? Bana tükürmüyorlar. Birer görmüyorsunuz mu beni? <laughs> Aa, şu anı aklıma geldi. Beni lamalar öldürmüştü. <laughs> Bak ben elmas zırhtım var ya bak. Ben yanlışlıkla şeye vurmuşum, lamaya vurmuşum, görmemişim. Lamaya vurmuşum, vurmuşum. Görmemişim. Ben elmas zırhtım, beni öldürmüş var ya. Ben tuvalete gitmiştim, tuvaletten geldiğimde bir baktım ölmüşüm. Meğerse lamaya yanlışlıkla vurmuşum. Bak lamaya yanlışlıkla vurmuşum. Bak lama da beni öldürmüş. Şu o anı aklıma geldi var ya lamayı görünce bir anda. Kaç! Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.